Milli irademizin tecelligahı Türkiye Büyük Millet Meclisimizin kuruluşunun yüz birinci yıl dönümünde tüm hemşehrilerimizin ve evlatlarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor. Dost ve kardeş Kosova'daki tüm hemşehrilerimizin de yirmi üç Nisan Kosova Türkleri Milli Bayramı'nı yürekten tebrik ediyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisimizin kuruluşunun yüz birinci yılında tüm vatandaşlarımızın ve evlatlarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarken aynı zamanda tüm Kosovalı hemşerilerimizin yirmi üç Nisan Kosova Türkleri Milli Bayramı'nı da yürekten kutluyorum.
Türkler yüzyıllardır Balkan coğrafyasında var oldular ve ebediyen var olmaya devam edecekler. Balkanların önemli bir parçası olan Kosovalı soydaşlarımızın Kosova Türkleri Milli Bayramı'nı kutluyorum. Nice güzel yıllarda bu bayramı birlikte kutlamak ümidiyle Kosovalı hemşehrilerime sevgi, saygı ve selamlarımı yolluyorum.
yirmi üç Nisan Kosova Türklerinin Milli Bayramı kutlu olsun. Priştine'ye, Mitrovice'ye, Prizren'e, Gilan'a, İpek'e selam olsun. Bütün evladı Fatihanların Türklük Bayramı'nı kutluyorum.
yirmi üç Nisan Kosova Türkleri Milli Bayramı kutlu olsun.
Kosova Demokratik Türk Partisi'nin seçilmiş bir temsilcisi olarak yirmi üç Nisan Kosova Türkleri Milli Bayramı kutlu olsun. Ayrıca yirmi üç Nisan bildiğimiz üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı. Bu arada tüm ana ülkemize Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı da kutlu olsun.
Milli bayramlarımız hep birlikte kutladığımız anlamlı günlerimizdir. Milli bayramlarımızı kutlarken atalarımızın bugüne kadar yapmış olduklarını anarak, değerlerini önemseyerek, kavrayarak bugün bulunduğumuz görevlerde toplumumuza hizmet etmeye devam etmekteyiz. Bu duygularla yirmi üç Nisan Kosova Türkleri Milli Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım. Yarınlarımızın teminatı olan çocuklarımıza onların gözüyle bakarak, yarınlarımızı garanti altına almaya çalışarak yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı da en içten dileklerimle kutlarım. Türkiye'ye sevgiler ve saygılar.
yirmi üç Nisan Kosova Türkleri Milli Bayramı kutlu olsun.
Güzel Kosova merhaba. Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi dördüncü dönem İstanbul Milletvekili Gülay Toska Dalyan. Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın çocuklara armağan ettiği bugün de Kosova çocuklarının ve Türk Kosova'da yaşayan Türk vatandaşlarımızın Türk Günü'nü kutluyor, nice bayramlara ulaşmanızı diliyorum. Hepinize sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.